Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P B Y Kaptan. Kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle yepyeni kapsüller gelmiş efendim. Şunları bir açalım, ellerimizden, kudretli sakallarımızdan bir geçirelim diye düşünüyorum. Bugün P B Y Kaptan hesabında da son kutu açılımımı yapacağım. Artık bu hesapta da çok fazla kostüm olduğu için ee, son kapsül açılışını yapalım diye düşündüm. Ve tabii ki R P'lerimi nereden mi alıyorum ya? Perdigital'den alıyorum. Adamım aşağıda linki var. Hemen gidip oradan şey yapabilirsiniz. Benim linkten kaydolun. E, benden gittiğiniz belli olsun ama Perdigital'i kullanın. E, biliyorsunuz bir buçuk senedir adamlarla çalışıyorum. Yani zaten bunu çok size reklamını vurgulamaya çalışmıyorum. Gerek yok çünkü artık Perdigital bizden biri, anladınız mı? Yani bizim kalbimizde yani. O yüzden sıkıntı yok. Bugün sizlere on tane aslan küresi, on tane de kurt küresi öyle açacağız. Ee, şöyle gidelim. Bir aslan bir kurt diye gideriz. Aslandan başlıyorum efendim. Önce bir sakin açalım, bir e, önümüzü görelim diye. İlk kutulardan kötümüzü çıkaralım. Çık kötü. Tamam bak, kötüler çıktı. Şimdi ne yapıyoruz? Diyoruz ki kardeşim kutulara tek atarım. Kudretli sakal. Güzel kostüm. Bence iyi. İyi. Niye iyi diye sorarsanız. Şöyle S S V Rengar kapalı bir kostüm. Sadece Dünya Kupası zamanında açılıyor. Ben de mevcut tabi de. Gayet iyi. <clears throat> beş bin R P harcadık. Bakalım ne kadar worth olacağını da sizlerle beraber göreceğiz zaten. Bir şu sakalı bir de sessizce basalım bir. Şşş. Oha, iki tane çıktı. E bir tane çıkıyordu bunlardan hani. Ve ikisi de çok iyi. Wow. İyi çıktı lan. Sakal ya biliyorsunuz. Bakın mesela sizler için açayım bak. Bir tane e, bundan açayım. Bir tane de diğerinden sizler için geliyor. Sayın YouTube izleyenlerim. Bu küre sizler için geliyor. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Buyurun. Öf, neler diyorsun sen? Eternum Cassiopeia mı? İyi çıkardınız ha. Bir de bunu deneyelim. Hadi bir de kurt. Sayın izleyenlerim, siz için bir de kurt kapsülü geliyor. Buyurun efendim. İki tane mi çıktı yine? Ama iki tane dünyanın en kötü kostümü falan. Ama kötü değil, kötü değil. O zaman e, bizim P B I ekibi için açayım birer tane de. Bizim P B I'miz için geliyor. Sayın ekip, sizler için. Let's go. İyi, iyi. P B I. Again. He, tamam. Yakup'un ya Apollon'un bir cenabetliği sekmiş olabilir. Apollon bu arada çalışıyor arkadaşlar. Onun da dipnotunu düşeyim. Yakın zamanda gelecek. Onun da haberini verdikten sonra acaba ee, kapsülümüze devam ediyorum. Evet. Açıldı. Galaktik nasıl? Evet, dünyanın en iyi kostümünü çıkarttık adamım. beş bin R P'ye kötü değil bu arada ya. Şöyle bir şöyle bir şey yapsam hemen serisinden. Ha, illa illa şöyle mi demem lazım yani, kutulara tek atarım kudretli sakalım.
Turuncu öz de iyi bu arada. Bir kostüm daha demek bu. Eyvallah. Seri yok var usta. Not kötünün iyisi diyelim. Ha, çok iyi de değil, çok kötü de değil. Ama fark ettiğim kadarıyla, siz de fark ettiniz mi bilmiyorum ama aslan küresinden çok iyi değil. Kurt küresinden bir tık daha iyi çıkıyor sanki. Bir de ben kurt e, şey Darius'un bölümünü seçtim yani doğal olarak Darius yani. Bu arada bir de Darius e, kostümünü al- alıp size bir video çekeyim mi? Öyle bir video istiyorsanız da bana bir yorumda belirtirseniz çok berhudar olurum efendim. Şöyle e, bir küre daha açalım. Evet, ben bence almayın. Aslan küresi bilmiyorum. Ben şöyle bir düşüncem var harbiden. Çünkü kurt şeyini seçtik biz başta. Sanki kurtlardan daha iyi çıktı bize. Pentakill Yorick. İyi ya. Kötü değil. Ya bir de beş bin R P'ye worth olur gibi geliyor bana. Ona da bakacağız son, en sonunda zaten. Bana şu çantadan çıkmadı. O çantadan beş tane birden kostüm çıkıyormuş herhalde.
<laughs> Evet.
Dedim yani. Riot'a hemen ihbar ettim. Videoyu çekerken hemen alttan tık tık hacker, hacker game.
Oo.
Yalnız ya, biz de buna kötü dedik de sülalesini verdi lan. Aslan küresi biraz sonradan açılan bir şey, böyle hafif. Yavaştan geliyor. Oo. Bak şimdi iki tane çok güzel kapsül açtık. Sakalıma inanmayanlar olmuş kutulara. Tek atarım. Kudretli sakal.
Oy.
Boom bitches. Boom. Herkes ayık olacak. Sessiz olacak. Anladınız? Bir kutu açmak bizim işimiz. Herkes işine bakacak. Tamam mı? Herkes sakinse videomuza devam edelim. Aykün mü? Evlere gelinir, kutu açılır. <laughs> Hesabınızı verin açayım filan. <laughs> Şaka lan bu. O zaman son kurt küremizi de açıyoruz. Lobster. Oğlum çok iyi çıktı lan. Ha şunları da bir harcayalım ya. Bir tane bundan alayım. Ver bakayım şunu. Bir tane. Şurada güzel bir şey var mı? Ha, şey çerçeve merçeve gereksiz işler. Kaç kaldı? altmış bir. altmış bire de gerek yok harcamaya bunu. Aynen bir şey yok çünkü. Ee, buyurun. Hmm. Meh. Bu, bu iyi oldu. Turuncu özler aslında çok worth oluyor. Oğlum beş bin R P aslında çok worth kazandık gibi geliyor bana ama durun bakalım bir devamına bakıcı yok. Nottingham'lı be. Ve şu mücadele çantasını bir açalım. Değil mi çanta? Ay tanrıçası diyene. Ay parçasına bak. Neyse. Oo Tarık Bey hoş geldiniz. Oo bir daha mı buradaydınız siz? Burada mıydınız ya?
beş tane kostüm de yani ne bileyim. Birleştirmelik kostümlerimiz de çıkmış bulunmakta arkadaşlar. Cevherle bir kostüm alacak mıyım ben? Geçen ha, Listar'ınki kötü değil. Tamam, anladık. Cevher'e iyi bir kostüm lazım abi. Darius'unki iyi. Sadece Darius'unki iyi. Darius'unki de bende West hesabında var zaten. Oynadığım... Oo, güzel. Güzel. Hoşuma gitti. Ka- şey güzelmiş, kullanırım ben. Oğlum bu bitmedi. Ha ben direkt şeyi açtım. Ne, ne oldu ya? <laughs> Ne oluyor burada ya? Aman aman nereye geldik? Demin neredeydim ben?
Oy.
Oy bliyat! Oy bliyat! <laughs> Akasya durağı geldi aklıma. Oy bliyat! Yalnız galiba bende de biraz şans var ya. Hop. Kukumba. Bozduk. Yeter. Allah bereket versin. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Uzaylı Hemen Minder. Bu kostüm güzel mi ya? Güzel diye hatırlıyorum ama. Şimdi Eternum Nocturn'umuz mevcut. Bölüm sonu Cigar'ımız mevcut. Bu saatten sonra arkadaşlar e, kusura bakmayın çok bozacağım. Çünkü benim çoğu e, Hero'mda kostüm olduğu için artık dediğim gibi bu kaptan hesabında da son video açışım. E çünkü abi dört yüz elli tane skin var. Ben de bu skinleri ne yapayım artık yani. Öyle olunca ben de skinleri istemiyorum. Baksana abi şuna her şey var, ben ne alacağım buna? E Karimi açabilirim aslında. Bu da var. Kay Kanlay Tark. Ee, aa, Morgana'yı açarım. Morgana'nın Hayalet Morgana güzel kostüm. Ee, tabii ki de aldım pembe Tarik. <laughs> Almadım mı sandınız? Aa senden buradaydın ya öncesi. Nasus'ta da zaten zebani falan var. Benim o çok hoşuma gidiyor ama bu da çok güzel kostüm aslında. Sen bir dur bakayım. Sen yerinde dur. Aa pardon, yanlış şarkı. Kara Diken Morgana'yı da açacağım bu arada ya. Kaç istiyor bu? Aa açılıyor, tamam aç. Bu da dursun. Biliyor musun? Morgana oynuyordum arada midde. Dursun. Güzel kostümler. Ee, uzaylı Hemen Minder'i hala düşünüyorum. Ee, Kanlı Aytarik yine düşünülebilir. Nasus'tan vazgeçtim şu an. Şu an ama hemen şu an anında vazgeçtim. Pantolon'da varmış zaten bu kostüm. Ee, Nar'da güzel kostümüm mevcut.
Kelle avcısı Zakal'imiz de mevcut. bin kırk iki bu kaç istiyor? bin beş yüz yirmi mi? Öh. Ama açasım var onu ya. Hecarim'de de kostümüm bol. dokuz yüz yetmiş beşliklerin çoğu bitti mi? Daha üstü var mı? Yok. Zaten şeyleri siz söyleyin. beş yedi yüz ellilikleri falan hepsini yok edeceğim direkt. Lan Galaktik nasıl zamanında beleş dağıttılar. Hatırlar mısınız o zamanları? Vay be. Yaşlandım oğlum ben ya. Bu LoL beni çok yaşlandırdı. LoL'de benim kaçıncı senem biliyor musunuz? Size ilk aldığım simgeyi göstereyim mi? Çok bir dramdır ama yani. Uzaylı Eymen'i de açtık. Dur en son göstereyim, hatırlat bana. Ee, şimdi bunu bir işleyelim. Bunu da işleyelim. Şunu da işleyelim. Şu bu arada önceden açtım bir kostümde. Görmem, biz niye görmedik diye sorarsanız bir tane vardı. Hmm, güzel kostüm. Soyguncu Twitch. I like it. Dünyanın en iyi Malphite kostümü. Yok etmek için yaratıldılar. Sandık. Çok evet, üst düzey bir kostüm daha çıktı. Ama kötü kostüm değil bu arada. Çöp geç. <laughs> Çok da çöp değil de çok da iyi de değil yani. Akmasa da damlıyor tarzı. Şuradan bir beş yüz yirmiliklerden üç tane beş yüz yirmilik koydum. Ver baba. Tamam, beş yüz yirmilik verdi. Cenazeci Yörük. Yörük. Eko'nun kostüm kötü. Jorki'ninki de kötü. Let's go Pepper. Yine çöp verdin. Oo, bu kostüm kapalı değil mi ya?
Bu güzel ya.
Garip. Garip. Şunu da basalım, bunu da basalım. Birer beş yüz yirmi. Çok beş yüz yirmi çıkmış ya. Hmm, bu da güzel kostüm ha. Bir daha hatıra. Vallahi bayağı Word gibi duruyor. Ee, emin değilim hala. Şunu verelim, bunu verelim. Diana'm var zaten. Bir şu Taric kalsın. Taric içimde kalsın. Aa, bir dakika. <laughs> Neyse. Yine sandık verdi. Ve ooo, Zebani Alistar. İyi lan. Şş, bir şey değil mi? Yalnız aa, Kindred videosunu da yeni çekmiştim.
Evet.
Ha, bu arada Kindred videosunu izlemediyseniz e, izlemeyi unutmayın. Öyle yani. Şimdi simgeyi göstereyim size önce. Evet, iki bin on üç. Önce birkaç damla yaş. iki bin on üç. İlk simgelerimden. iki bin on altı Diamond simgesi. iki bin on beşte de Diamond değil miydim ben ya?
iki bin on yedi. Zamanında bir, bir hafta ceza yemiştim. Ondan sim şeylerimi almışlardı şerefsiz Riot. Aa, pardon Riot Bey. Aman sakın banlamayın beni. Hayır. <laughs> Ama çok gereksiz bir ceza yemiştim. Onu da anlatayım mı hemen kısacık? Anlatmıyorum ya, tamam. Ne trip atıyorsunuz? Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şöyle bakıldığı zaman e, dokuz yüz yetmiş beş, bin üç yüz elli her türlü çok fazla word gibi duruyor. Ben bunu hesaplarım ortalama ne kadar olduğuna. on bin olabilir mi? Sanmıyorum ama bir hesaplayacağım. Onu başlığa yazarım zaten kaça kaç olduğunu. Bugünkü videodan bugünlük bu kadar diyelim o zaman. Ee, ya da demeyelim. Ya da bir duralım. Hop bir dakika. Hmm. bin dört yüz R P'm daha var da bu Garen şeyin kostümü ne kadar çıktı bunların ya? bin sekiz yüz yirmi. Normal ama ya, güzel kostümler. İyi kostümler. Güzel kostümler. Neyse o zaman siz isterseniz ben kostümlerden birini alırım en kötü. Ya da bilemiyorum, bunlar tekte satılmıyor mu ya? Satılması lazım zanaat. Oha varmış, tamam. Gerek var mı bunları da açmaya ya? Yok ya, şimdi yirmi tane aldık zaten. Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere küreler bu şekildeydi. Yarın bir daha küre videosu gelecek ama ve lakin Perdigital T V'ye atacağım. Perdigital kanalında da izleyebilirsiniz yarınki kapsül videosunu. Benden bugünlük bu kadar. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Perdigital'e üye olmayı unutmayın. See you guys. Kaptan Kaçar. Adios amigo.